Hemen Nevzat Dindar'a da sorayım. Nevzat Dindar, adaylar arasında Kenan Koçak var, e, Slaven Bilic var, İsmail Kartal var. E, İsmail Kartal da daha önce e, Fenerbahçe'de yine başarılı bir dönem geçirmişti. E, zor bir dönemde görev, görevdeydi aynı zamanda, onu da unutmayalım. E, Kenan Koçak, Slaven Bilic, İsmail Kartal ve e, Löw, bugün Erman Hoca'nın yazısında da yazdığı gibi, e, aynı zamanda Özgür Sancar'ın da ifade ettiği gibi e, genel kurul baskısını, olağanüstü genel kurul, seçimli genel kurul baskısını e, biraz öteleyecek bir teknik adam profili aslında Löw. Siz nasıl bir değerlendirmede bulunursunuz bu tüm adaylar arasında?
Ee, ben de düşük profil bir teknik direktör beklemiyorum açıkçası. Yani bu kadar tartışmadan ki Pereira'nın gelişi bile e, çok sorgulandı, tartışıldı. Şöyle e, ilginç bir tesadüf olacak. Ya, onun da bir yarım kalan hikayesi var. Yani bu yarım kalan hikayelere e, alıştık.
Evet.
E, biraz sanki Fenerbahçe e, takımında özellikle yıldızlar başta Mesut olmak üzere e, memnun edecek bir isim yani.
İsim.
Sonuçta daha önce Alman milli takımında beraberlikleri var. Bu anlamda hani Löw şeyi de bitirir. Yani tartışmaları da bitirir. Fenerbahçe camiası. Yani bizim teknik direktörümüz Löw der ya. Benim teknik direktörüm Joachim Löw. Sonuçta bu adam Real Madrid tarafından da zamanda istendi. Barcelona'da isme geçti. Dünyanın elit kulüplerinin e, kulübede görmek istediği bir hocadan bahsediyoruz. Yani Löw de şey olarak çok yabancı değil zaten. Ülkemize de yabancı. Geçmişte de burada bulundu. Fenerbahçe, Adanaspor vesaire. Artı Mesut Özil ve Türk oyuncularla olan diyaloğunu da biliyoruz. Ee, bu konuda e, Almanya pazarı Fenerbahçe açısından özellikle gurbetçi oyuncularla ilgili ki önümüzdeki sezondan itibaren e, yerli oyuncu sayısı da dörde yükselecek.
Hı hı.
Orada da Fenerbahçe açısından bir şans, bir avantaja dönüştürülebilir. E, Fenerbahçe'nin e, güçlü başkanı ve güçlü teknik direktörü olacak bu arada. Yani şimdi ben bakıyorum Fenerbahçe ilginç bir noktaya gidiyor. Olay artık e, Ali Koç'a uzanmaya başladı. Hani teknik direktörü geçti. Son maçta loca ve bir takım olayları, tribün olaylarını gördükten sonra artık olay Ali Koç'a e, kadar uzandı. E, ve e, burada artık olağanüstü kongre mi olur ya da tribünler mi karışır? E, Fenerbahçe'nin en azından bu şeyini görüyoruz. Yani Ali Koç'u beğenmeme gibi. Ali Koç tamam yani sonuçta başarısız. Yani üç buçuk dört senelik performansına baktığımızda başarısız ama sonuçta her kulüp taraftarı da böyle bir başkanı kulübünün başında görmek ister ya. Ekonomik olarak güçlü, genç, işte kulübüne aşık, cebinden para veren böyle bir başkan ister. Ama yani günün sonunda baktığımızda da e, böyle bir insanı da bırakma noktasına getirebilecek bir süreç yaşanıyor. Ama şöyledir e, Ceyda. Şimdi bu böyle bu tarz güçlü insanlar ekonomik olarak çok güçlü bir figürden bahsediyoruz değil mi?
Evet.
Başarısız oldu, kaçtı dedirtmezler kendilerine. Yani hayatlarında hep başarı olmuştur.
Sportif anlamda bu kadar çok riskler alınmış ve ortada bir başarısızlık varsa ben Sayın Koç'un yani başarısız oldu dedirtmemek için artık son kurşun mu dersin, son hamle mi dersin, bunu bu hoca seçiminde yapacağını düşünüyorum. Bu hoca Slaven Bilic midir? Açıkçası bende çok büyük bir heyecan uyandırmadı. Kenan Koçak ismi biraz sanki böyle özellikle Almanya patentli oyuncular üzerinde etki yaratabilecek ve oradaki lobinin isteği doğrultusunda sanki bir tercihmiş gibi geliyor. Ee, ama bunun dışında Löw sanki e, Türk kamuoyunda ve dünya kamuoyunda Fenerbahçe markasıyla yan yana geldiğinde bir heyecan uyandırabileceğini ben de düşünüyorum. Bu Löw mü olur, Zidane mı olur? Löw sanki daha şey bu anlamda. Daha ama yani böyle bir teknik direktörü getirip de bu ekonomik şartlarda Löw'ün eline de Osayi Samuel'i vermeyeceksin. Yani e, o kadro planlamasını çok iyi yapmak lazım. Löw'ün sistemine uygun oyuncuları e, ya da ona istediği o bütçeyi verebilecek misin? Yani sadece mesele Löw'ü getirip e, şapkadan tavşan çıkarmasını bekleyemezsiniz. Löw de kariyerini riske edecek. Sadece mesele paraysa Löw gider Arap coğrafyasında da çok istediği şekilde rakamları alabilir. Ben Löw'ün de ikna edilmesinin bu kadar kolay değil o zaman. Yani bu kadro yapısıyla biz hala Fenerbahçe dörtlü oynasın diyoruz ama Fenerbahçe'nin dörtlü içinde sistemi çok uygun değil. Yani daha doğrusu oyuncu grubu çok buna uygun değil. Yani sol bekin yok bir kere ya. Novak diyeceksin. Yani Novak e, Trabzonspor'da da savunma yönü tartışılan bir oyuncuydu. Vesaire vesaire. Yani bugün e, Fenerbahçe'de bir numaralı aday Joachim Löw ise e, Löw'ün hangi şartlarda ikna edileceği, nasıl bir planlamaya gidileceği, e, ona nasıl bir bütçe verileceği, Löw'ün kafasında kaç tane oyuncu olup olmadığı ki bana bak ben size açık söyleyeyim. Alman modeli bizde tutar. Yani bizde e, başarısız olma ihtimali çok zayıftır. Hep olmuştur ama Alman modeli bir şekilde başarılı olmuştur. E, ama bu kadar Löw ismi ön plandayken Fenerbahçe'ye gelip bir anda sadece bir teknik direktör dokunuşuyla ben bir şeylerin düzeleceğine inanmıyorum. Az önce onu söylemeye çalıştım. Yani şimdi sen benim
Aa, nasıl bir teknik direktör olduğuna bağlı. Emre Belözoğlu'yla yola devam etmeyen Fenerbahçe'de Başakşehir'le anlaşılmasının ardından Emre Belözoğlu'yla birlikte ciddi bir çıkışa geçip Medipol Başakşehir, Başakşehir örneğini veriyorum.
yok yok. Başakşehir mi diyor? Ama hayır. Şimdi orada haksızlık etmeyelim. Orada Başakşehir'in sezon başındaki maçlarına bakalım. Aykut Kocaman tabanca gibi bir takım bıraktı. Bakın Aykut Kocaman'la ilgili e, negatif düşünenler de olabilir.
E, geçen e, aynı tabanca şeklinde değil miydi Fenerbahçe kağıt üzerinde birçok yıldızı var.
E, ay hiç bak bak sana şöyle. Aykut Kocaman'ın bıraktığı Başakşehir'in sezon başındaki o kaybettiği maçlardaki puan maçları bir analiz edelim.
Başakşehir öne geçip kaybetti ve genelde de e, maça hakim olduğu maçları kaybetti. Yani ben Aykut Kocaman kötü bir takım bırakmadı.
Hayır, ben, ben şunu söylemek istiyorum.
Bir tek Okaka'yı getirdiler sonra.
Fenerbahçe de kötü bir takımdı kağıt üzerinde.
Şimdi Fenerbahçeli yok Fenerbahçe.
Ama Emre Belözoğlu'yla devam etseydi, Emre Belözoğlu'na verilmeyen o şans Vitor Pereira'ya verildi.
Şimdi Ceyda sık ya senin söylemek istediğin tamam, o da benim söylemek istediğim de şu.
Benim söylemek istediğim bu.
Ben Fenerbahçe kadrosunun e, kalite anlamında ciddi problemler olduğunu düşünüyorum. Ve şunu söyledim. Bu kadroyu Löw de gelse değiştiremeyecek. Bir şey olmayacak zaten. Yani senin hücumdaki e, tabii ki burada Valencia olsaydı daha farklı şeyler konuşabilirdik ama senin kadro mühendisliğinde problem var. Burada e, sadece ihaleyi Pereira'ya yıkmam. Çünkü Pereira'da istediği oyuncuların önemli bir bölümü alınmadı zaten. Bunu herkes biliyor. Fenerbahçe muhabirleri yazdılar.
Ben kimi duysa alındı diye biliyorum ama.
Ya nerede alındı Allah aşkına ya?
<laughs>
Serdar Dursun'u mu istedi Pereira?
Tam bu bir örnek ama Pereira'nın üçlü sistemde oynaması
Pereira'nın istediği, Pereira'nın istediği Kim Min-jae'yi istedi mi? İstedi, tamam istedi. Bak kötü oyuncu mu değil. Demek ki adam biraz anlıyor. Crespo düşük profil bir oyuncu ama esas istediği oyuncu o değil. Esas istediği oyuncu çok daha farklı. Yani bugün Ahmet Selim'e hani şey yap, isimleri tek tek söylesinler zaten. Yani burada e, Pereira'yı da
Beşiktaş derbisinde en çok koşan e, takımın yıldızlarından biriydi Crespo.
ya tek ya Crespo zaten bir, Crespo bir yıldız değil.
Galatasaray derbisinde kazandırandı.
Crespo asla faydalı bir oyuncu. Yıldız bir oyuncu değil. Yani yıldız bir oyuncu olarak onu değerlendirmiyorum ben. Yani genel olarak baktığımda Löw şu kadronun e, asla başına geçmeyi göze alabilecek e, kariyerde bir hoca olarak ben Löw'ü görmüyorum. E, sadece mesele paraysa para için takım başına gelirse ama Fenerbahçe Löw'ü getiriyorsa en az dört beş tane dünya çapında olmasa bile Löw'ün onay verdiği, Almanya'dan bildiği oyuncuları getirecektir. Getirmelidir.
Peki hemen sorayım Özgür Sancar'a da. E, kadro konusunda Nevzat Dindar'la anlaşamadık. Bakalım e, Özgür Sancar ne düşünüyor? E, tabii ki bu arada biz de fikir alışverişinde bulunuyoruz aynı zamanda.
Yok yok estağfurullah ya.
Aynı fikirde hiçbir zaman hiçbirimiz olmak zorunda değiliz. Onun da altını e, çizelim. E, ama hemen Özgür Sancar'a da sormak istiyorum. Löw de gelse, şimdi K J'mizde yazdık. E, Nevzat Dindar dedi ki Fenerbahçe kadrosunda kalite eksikliği var. Löw de gelse bunu düzeltemez. Bakalım Özgür Sancar ne söyleyecek?
Şimdi tabii bir üründen, maldan bahsedersek o zaman kalite kavramını kullanabiliriz.
Evet.
Ama ben e, insan unsurundan bahsederken niteliğin daha doğru bir tanımlama olduğunu düşünüyorum. Kadro niteliği açısından eleştiriye açık olabilir. Ama Türkiye koşullarında kötü değil.
Hı hı.
En azından Ceyda bu malzemeden bu kadar kötü sonuçlar çıkmazdı. Bu malzemeden bu kadar kötü sonuçlar çıkıyorsa bu bir teknik direktör başarısızlığıdır. Futbol az önce de söyledik, tekrara düşmek istemiyorum. Bir sonuç oyunudur.
Aykut Kocaman takıma iyi yüklemeler yaptırdı Başakşehir'de, iyi çalıştırdı, fizik gücü iyi bir Başakşehir bıraktı ama sonuç alamadı. Sonuç alan teknik direktör Emre Belözoğlu.
Evet.
Bir maç dışında Fenerbahçe'nin başına geçtiğinde de içeride kaybedilen bir maç ki onun şampiyonluğa mal olduğundan bahsediliyor. Ee, o hafta Karagümrük'e yenilmişti Beşiktaş'ta. Fenerbahçe için büyük bir avantajdı. O maç dışında da Fenerbahçe'de sonuç aldı. Yani sonuç alan bir futbol adamından bahsediyoruz. Dolayısıyla sonuç alırsanız oynattığınız sistem ne olursa olsun, hangi oyuncularla oynuyor olursanız olun, haklı oluyorsunuz. O bakımdan Başakşehir'de iyi gidiyor Emre Belözoğlu. Emre Belözoğlu ile devam edilebilir miydi? Artık bence bu tartışmanın da e, gereksiz olduğunu, bu tartışmanın artık gereksiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, geçmiş geçmişte kalmıştır. Yani e, tarihi tekerleğini geriye döndüremiyorsunuz ve dönüp e, orayı tekrar yaşayamazsınız. O bakımdan e, Fenerbahçe bundan sonraki süreçte ne yapmalı? E, elindeki malzeme bu kadar kötü sonuçlar alamazdı. Elindeki malzemeyi maksimum ölçüde değerlendirebilecek. Tabii uzun vadede kurumsallaşmayı getirmekle birlikte sürekli başarıyı e, sağlayacak potansiyele sahip olmakla birlikte kısa dönemde de iş yapacak bir teknik direktör getirmeli.